Katıldıkları müsabakalarda kazandıkları madalyalar ve elde ettikleri başarılarla dünyanın dört bir yanında ay yıldızlı bayrağı göndere çektiren Meram Belediyesporlu milli sporcular Besra Duman, Yasemin Ceylan Baydar ve Sibel Çam, Japonya'nın başkenti Tokyo'da gerçekleştirilecek iki bin yirmi Yaz Olimpiyat ve Paralimpik Oyunları için hazırlıklarını sürdürüyor. Tokyo Olimpiyatları öncesi Dubai'de gerçekleştirilecek özel bir turnuvaya da katılacak olan milli sporcular Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş'la bir araya geldi. Milli sporcuların elde ettiği başarıların sadece Konya'nın değil tüm Türkiye'nin göğsünü kabarttığını ifade eden Başkan Kavuş, daha önce olduğu gibi Avrupa ve Dünya Şampiyonası gibi büyük organizasyonlarda aldığınız başarılar için sizleri tekrar tebrik ediyorum. İnanıyorum ki Tokyo'da gerçekleştirilecek olan iki bin yirmi Yaz Olimpiyat ve Paralimpik oyunlarında da aynı özveri ve üstün başarıyla madalyalar kazanacaksınız. Bu başarılarınızla Meram Belediyespor bünyesinde yetişmekte olan diğer sporcularımıza da öncülük edeceksiniz dedi.
Önce Dubai var, Dubai'den sonra şey var değil mi?
Meram Belediyesporlu milli halterciler Besra Duman, Yasemin Ceylan Baydar ve Sibel Çam da desteklerinden dolayı Başkan Kavuş'a teşekkür etti.
İnşallah bunda da madalyamızı getirirsek hem Meram adına hem bizler hem Türkiye adımıza daha mutlu oluruz.
Hedefimiz büyük. İnşallah orada başarıyla dönmeyi hedefliyoruz. Ee, Meram'ın desteği çok büyük üstümüzde, maddi ve manevi her yönde başkanımızın desteği bizimle. Buradan kendilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Türkiye olaraktan, Meram Belediyesi olaraktan olimpiyatlarımızı da Türkiye'mizi temsil edeceğiz. Meram Belediyesi olaraktan İnşallah madalyalarla da döneriz. Diğer olimpiyatlarla da Dubai'den de.
Milli halterciler Besra Duman, Yasemin Ceylan Baydar ve Sibel Çam, Gürcistan, Bangkok ve Kolombiya'da düzenlenen Para Halter Dünya Kupası müsabakalarında elde ettikleri başarılar ve kazandıkları madalyalarla Türkiye'nin göğsünü kabartmış, ay yıldızı bayrağı göndere çektirmişlerdi.